Şimdi Cuma günü Eyüp Sultan'dayız. Cumartesi günü Ümraniye'deyiz. Zaten ilan yaptık. Lakin şöyle bir sıkıntı var. İstanbul'da Cuma ve Cumartesi günü yoğun kar yağışı bekleniyor diye bir ilan yapıldı. Tabii ki de Allah bilir Celle Celaluhu. Eğer ki olur da Allah muhafaza yollar tıkanır işte gidemeyiz, arabalar kilitlenirse bir şey diyemem ama yirmi bir Şubat Cuma günü e, Büyük Osmanlı Derneği Eyüp Sultan'dayız. Detayları paylaşacağız. yirmi iki Şubat Cumartesi günü Ümraniye'deyiz. Kızılelma Medresesi'ndeyiz. Detayları paylaşacağız. Bir daha söylüyorum. İnşallah Allah'tan bir mani olmazsa Cuma ve Cumartesi sohbetler olacak. Diyelim ki olur da Allah muhafaza yollar tıkandı gidemedik. Şimdiden videoyu paylaşalım ki helallik olsun diye. Olmazsa zaten Cuma Cumartesi gideceğiz. Problem yok. Ama olur da gidemezsek, bir şey olursa biz yine Cuma günü sohbetimizi burada yaparız. E, ileriki bir tarihte de inşallah o sohbetleri inşallah Rahman yapmaya çalışırız.